Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ama yani Brawl Stars değil, Null Stars. Gidip indirebilirsiniz arkadaşlar. Surge var. Çok güzel bir karakter. Bakın. Kostüm bu da. Arkadaşlar yani bunlar beleş. Bu ücretsiz. Yani nasıl diyeyim? Hileli. Hileli Brawl Stars. Arkadaşlar yani Bea'nin kostümüne bakın. Bea'nin kostümü işte bu. Arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Yani böyle. Ve arkadaşlar oyuna 2 yıldız gücü geldi. Hemen bir kişi de göstereyim varsa. Piper'ın 2 aksesuarı var ve 3 yıldız gücü var. 2 aksesuar, 3 yıldız gücü. Oyuna 3. yıldız güçleri ve 2. aksesuarlar geliyor. Arkadaşlar hem bakın mega kutu açacağız. Böyle karakter mesela diyelim mega kutudan karakter çıktı mı ben size söyleyeceğim. Hadi siz beklemede kalın. Arkadaşlar geldim. Şimdi bir şey çıkacak. Aksesuar çıktı. Siz hemen yine beklemede. Arkadaşlar bu arada şunu belirteyim. 4 yazdım mı bir şey çıkıyor. Hadi siz yine beklemede. Arkadaşlar geldim. Bakalım ne çıkıyor. Yine yıldız gücü. Haşinkım. Arkadaşlar yine beklemedik. Arkadaşlar geldim, 4 yazdı. Hele şükür ne geliyor? Yine fazlalı atış. Spike'ın da 3 yıldız gücü varmış. Arkadaşlar neyse siz hemen Arkadaşlar bu arada bu videoya 3 like gelmezse 3 like istiyorum gelmezse ne? Bir sonraki videoya 3 like gelmezse bu bölümün devamı gelmeyecek. Ne vermiş arkadaşlar bakalım. Sandy'den yıldız gücü çıkmıştı ya. Ona bakmamışız arkadaşlar, neyse siz beklemeyin. Arkadaşlar şimdi 2 yazarsa bir şey çıkacak. Neyse siz bekleyin. Arkadaşlar bakalım ne çıkacak. Yanıp sönüyor.
Yapışkan sakız mı? Arkadaşlar bir sürü yıldız gücü çıkıyor. Neyse siz hemen beklemede kalın. Arkadaşlar ücretsiz kutu açtım. Bir şey geliyor. Ne geliyor? Ve yıldız gücü. Yine. Siz yine beklemede. Arkadaşlar yıldız gücü geldi. Bir kutu açtım. Ondan sonraki kutudan bir şey çıkıyor. Yine yıldız gücü birbirinden. Siz yine beklemede. Arkadaşlar yine geldi. Ne geldi mi? Max'in süper dolum. Hadi yine beklemede. Arkadaşlar dip dibe geliyor ya hepsi. Sayı vuruşu geldi de bunda. Hadi siz yine bekleme. Arkadaşlar yıldız gücü geldi. Ondan sonraki kutudan da bir şey geldi. Yine durmadan bir şey geliyor ya sürekli. Arkadaşlar ondan sonra kutudan da geldi. Ne oluyor bu videoda? Bak yine geldi. Arkadaşlar ne oluyor? Nasıl bir kutu açılım bu? 2 mi? Bir de Carl geldi. Arkadaşlar iki şey geldi. 2 yazdı. Neyse arkadaşlar siz yine beklemedi. Arkadaşlar yine geldi. Frank'in aktif görüntü önlemesi geldi. Yine bekle. Arkadaşlar yine geliyor. Ne oluyor? Bir kutu sonra geliyor hepsinden. İki yazarsa bir şey geldi. Bakalım bir şey. Yine geldi. Ve Nani arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Nani geldi. 5. destans. Yine bekle. Arkadaşlar sonunda verdi. Ne veriyorsun? Crow verdi. Üçüncü efsanevi. Crow verdi. Ver artık dedim. Crow verdi. Neyse arkadaşlar çok yani pek sevinmedim aslında ama neyse sizi beklemedim. Arkadaşlar şimdi Pen verdi. Crow çıktı, ondan sonra birkaç kutu sonra Pen verdi. Ne oluyor bu videoda? Yine beklemede kalın. Artık yani beklemede kalın demeyeceğim. Direkt kapatıvereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Anlarsınız. Arkadaşlar şimdi büyük kutulara geçtik. Arkadaşlar yine bir şey verdi. Leon verdi. 4 efsanevi verdi lan. Tövbe. Sevinmiyorum bile. Arkadaşlar yani sevinmeme gerek yok. Hemen şu kutuları da bitirelim. Hızlıca. Tamam arkadaşlar. Kutular bitti. Siz yine bekleyin. Arkadaşlar şimdi ilk mega kutumuzu açtık. Mega kutuları geçtim şimdi. Bir şey çıktı mı size haber veririm. Arkadaşlar yine anladınız. Sprout mu?
Supercell ayakkabını yiyeyim artık, ne diyeyim. Gel ayakkabını ver, ayakkabını koklayayım. Ne yapıyorsunuz ya siz? Arkadaşlar yine bir şey gelebilir, açıyorum. Gelmedi. 4 yazınca normalde gelirdi. Şimdi 5 yazması gerekiyor herhalde. Arkadaşlar artık biraz maça girelim. Dostluk maçına girelim. Ne var çıkmayan arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de diğerkilerini çıkartırız. Ya da bir sonraki bölümde deneme yaparız. Önce Sprout'la girelim. Yok, yanlış girdik, özür dilerim. Savaş topu girecektim. Alaşağı var. Arkadaşlar alaşağını bilenleriniz vardır. Eskiden oynayanlar bilir. Hediye talanı var. Arkadaşlar eskiden alaşağı diye bir şey vardı. Boss var. Siz onu öldürmeye çalışacaksınız. Bu çok güzel bir oyun. Hemen buna girelim hadi. Hemen Surge ile girelim. Surge'ın kostümünü de alalım ve girelim arkadaşlar. Çok güzel bir mod. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar, yanlış girdim. Ben bunu mu girdim? Arkadaşlar pardon. Videoyu durdurmayı unutmuşum. <laughs> Devam edelim. Bu ortadaki boss'u geberteceğiz. Çok güzel bir oyun bu. Nasıl bir mod? Ben bu modu çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada birinci sıralamada. Ultisi can basıyor. Hani can basmadı. Hadi gidelim. Sıralama kime? Nasıl ikinci olurum ben? Sıralama 1 olacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çağatay sıralama 1 de olmazsa olma. Hayır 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 Leon hayır.
Sıralama biriz yani. Başka ne olacağız? Arkadaşlar bu arada güzel bir mod bu. Bu modu illa bilenleriniz vardır. Ve arkadaşlar birinciyiz bu arada. Sıralama 1. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Biraz oynayalım diyeceğim de kesilmiyor. Neyse. Gel gitmiyor. Yani arkadaşlar sıralama 1'deyiz hala. Sıralama 2'ye mi düştüm? Yani bir git oyun ya. Kaç tane şey topluyorum oğlum ben. Bak. Şunu öldürdüğüm zaman şöyle birinci olurum diyeceğim de. Hadi artık birinci olayım. Yük, 20 hatta 23 yük yaptım tövbe. 23 yük yaptım tövbe. Lan ne yaptınız siz? 25 yük yaptım adam. Daha ne istiyorsun? Daha kaç yük yapayım? O arkadaşlar Poco'yu gördünüz mü? Nasıl kaçtı oğlum o? Kaç yük toplayacağım bilmiyorum. Arkadaşlar oyundaki bütün yükleri bana getiriyor bildiğin bunlar. Gel. 31 yük yaptık. Şöyle ultimizi harcayalım. Arkadaşlar ne yapıyorum ben? Poco kaçma. Poco. 35 yük yaptık. Biraz da boss'a vuralım ya. Arkadaşlar boss'umuza da vuralım diyeceğim de. Ama daha değil. Biraz yük toplayalım. Bu yük bana yetmiyor. Tatmin olamıyorum ya be. Ha bak şurada bir pen var. Bak 8 yapmışsın. Hava atma. Hayır hayır hayır, 40 yük yaptım lan ben. Baksanıza arkadaşlar 7700 vuruyoruz. Sıralama 1'deyiz. 7700 vuruyor muyuz lan biz? Bak şu Emz var ya. Ben sıralama birden düşmem artık. Bak Emz. Şöyle. Sıralama birden düşmeyeyim lan. Hayır hayır koş.
Arkadaşlar bu arada 48 yük yaptık. Çok başarılıysam ne olur söyleyin. Gel gel. Arkadaşlar yendik yani, bitirdik. Bir numarayız biz. Arkadaşlar gördünüz. Ve videomuzun sonuna gelelim. Yani bu video şerefine 5 like atsanız yeter. Hadi görüşürüz. Bay bay.